Selamlar, günaydın. Her zamanki gibi geleceğe bıraktığım arşivime hoş geldiniz. Ne yapıyorum bugün? Ee, Kolezyum'a gidiyorum. Rehberli bir tur satın aldım. Kolezyumun içine gireceğiz. Roma Forum'a gideceğim ve Palatino Tepesi var. Oraya gideceğim. Aslında ben ne kadardır? üç haftadır falan buradayım. Bütün turist aktivitelerini yaptım. İlk defa gitmiyorum yani. Bu Kolezyum'a falan gitmiştim ama dışından bakmıştım. İçini merak ediyordum. Şimdi böyle daha iyi anlamak için gideceğim rehberle. Kolezyumun içini gezeceğim. Turistçilik oynayacağız <laughs> yani bugün tabiri caizse. Bunu da vloga çekmek istedim çünkü buradayken hiç vlog çekmedim İtalya'dayken. Bakalım nasıl olacak. Topluluk içinde böyle çıkarıp bunu video çekerken zorlanıyorum. <laughs> Ama umarım başarabilirim. Bence bayağı güzel olacak. Umarım hava da çok sıcak olmaz. Şimdi size bu arada odamı göstereyim. Hiç göstermedim. Madem vlog tadında yapıyoruz. Çevirelim. Böyle bir odam var. Geliyoruz. Burada şöyle bir manzaram var. Manzara denir mi bilmiyorum. Bu şekilde. İşte burada da kıyafetler bilmem ne. Yatak ve böyle sekiz metre falan <laughs> tavan yüksekliği. Böyle bir durum. Şimdi size binanın asansörünü de göstereceğim. O da çok enteresan. Dışarı çıkıyorum. Yolda tekrardan görüşürüz. iki saat gelmediği için asansör çekemedim ama şu şekilde. Tel. Hani nasıl diyeyim, bizdeki gibi kapalı asansör değil. Böyle çok eski tahta tel bir asansör. Şuradan da görünüyor işte gördüğünüz üzere. Şöyle bir asansör. Evet. Her zaman gibi apartmanda da tavan yükseklikleri on metre. <laughs> Neyse gidiyorum artık. O az önce gördüğünüz yerde Santa Maria Maggiore Kilisesi. Ee, burada böyle bin bir tane kilise var. Hepsi de sanatsal. Enteresan bir şehir. Bu arada galiba bu hafta sonu falan burada maraton var. Herkes koşuyor çünkü. Bakın binalar ne kadar güzel. Hatta şurada çok ileride durduk yere bir kale falan var. <laughs> Neyse. Yürüyorum. Bir evim de bu arada Kolezyum'dan bir on üç dakika falan. Bir on üç dakika yürüyeceğiz artık. Öyle yolumuz var. Evet, hazırsanız daha girmeden önce size bir dıştan göstereyim. Buyurun Kolezyum. On binlerce, on binlerce gladyatörün öldüğü, savaştığı, nice Roma imparatorlarının gelip seyretmeye buraya ayak bastığı o enteresan yapı. Günümüz stadyumunun ilk hallerinden işte. Acayip bir şey ya. Gece görmeniz lazım. Gece öyle bir ışıklandırıyorlar ki. Neyse. Şimdi turistçilik oynuyorum dedim ya. Bizim tur rehberini bulmam lazım. Şöyle bayrak tutan biri, onunla gezeceğiz artık. <laughs> Hava da inanılmaz sıcak. Şu şeylerden taktık. Kulaklıktan ve tur şeyinden. İşte tur rehberi konuşuyor ses gelmesi açısından. Ee, az önce etrafı gösterdim ama çok kalabalık olduğu için etrafı gösterirken konuşamıyorum. Duymazsınız çünkü. Şöyle. Şu an biraz arkaya çekildim ki beni duyabilirsiniz. Acayip kalabalık çünkü. İşte karşınızda Kolezyum. Bu arada yarısı yıkılmış şurada gördüğünüz yerler, bakın. Yoksa çok daha büyük, yetmiş bin kişi kapasitesi varmış. Evet. Son kez gösteriyorum. Çıkacağız çünkü şimdi. Şöyle bir yer. Bu arada normalde böyle şey değilmiş. Tuğla değilmiş. Normalde her yer beyaz mermermiş. Ve renkli resimler varmış her yerde. Tabii e, devlet yıkıldıktan sonra buradaki mermerleri çalmışlar. Çalıp sonra gidip Saint Petrus Bazilikası'nı yapmışlar Vatikan'daki. Böyle enteresan bir bilgi. Evet. Kolezyumu arkamda bıraktım. Şimdi foruma gidiyoruz. Roma İmparatorluğu'nun kurulduğu yer diyor rehberimiz. Rehberimiz de bu abla. Evet, şimdi de foruma geldik. Burası da imparatorluğun kurulduğu yermiş. Öyle işte, göstermeye devam ediyorum. Etrafta çok güzel. Çiçek, böcek, kuş sesleri. Burası böyle bir tepe. Tepeye çıkıyoruz yavaş yavaş.
Imagine that in the eighth century B C they wanted a protected place. So it was protected by the other hills. It was in front of the river that back then meant, you know, drinking water.
Evet, bu tepe işte imparatorluğun kurulduğu tepeymiş. Milattan önce sekizinci yüzyılda. Ve e, unuttum şimdi, bir yandan kulaklıktan <laughs> söylüyor da, bir hükümdar, bir imparator buradaki her şeyi yıkmış ve bu tepeye kilometrelerce kare büyük bir ev yapmış. Burası onun evi.
Tamamını gezemezmişiz. O kadar büyükmüş ev. Yani şu gördüğünüz tuğla kalıntılarının hepsi onun evi aslında. Hala evinin oradayız. Öyle. Enteresan bir bilgi vereyim dedim size.
Public building, not a temple, not a religious one, despite the name. The other one is they were used for a lot of different reasons, and the name.
Şurası da tıp merkeziymiş. Sağlık merkeziymiş. İşte burası mesela bir e, Roma evi. Senatörlerden birinin eviymiş. Şu bahçeler evin dışında değil, şu an alışık olduğunuz gibi içinde oluyormuş. Yani evin duvarları içinde bahçe. İç mekanda bahçe gördüğünüz üzere. Şurada bahçe, ortada bir havuz var. Böyle.
But it was important to always see the fire because it meant the fire is.
Şurada da küçük bir saray varmış. O sarayda da bir ateş varmış. Sonsuz ateş diye söylenen. Ee, yani o ateş işte imparatorun kuruluşundan beri yandığını düşünüyorlarmış. Ve birkaç ve birkaç insanın görevi sırf o ateşi yanık tutmakmış. Ateş sönerse ölüyorlar, öldürüyorlarmış. Öyle yani. Ateş sönerse işte imparatorluk yıkılır gibi inanıyorlarmış. O yüzden bir sürü insan sadece ateş yakıyormuş. Ateşi yanık halde tutuyormuş.
But this is the reconstruction of one of the many roads of Rome and the Roman Forum. Do you see there were stands? What was the problem? When in summer it was too hot, and if they were selling animals, they couldn't survive, but people didn't want to stop here.
Evet, şimdi biraz daha bilgi. Şu saray, adını hatırlamıyorum. İmparatorlardan birinin eşine yaptırdığı bir saray. Eşine hediye olarak. Ve bu kalan nadir orijinal saraylardan biri. Şurada da bir şeyler yazıyor Latince ama. Şimdi nadir kalan orijinal saraylardan biriymiş. Tek orijinal olmayan yanı ki Roma'daki bütün saraylarda böyleymiş. Dışı aslında kahverengi değil. Kolezyumda dahil. Bakın dışı kahverengi gözüküyor. Normalde bunların hepsi beyaz mermermiş. Ama dediğim gibi demiş miyim hatırlamıyorum. İmparatorluk yıkıldığından sonra çalmışlar buradaki mermerleri. O şekilde. Yani bu tamamen orijinal e, büyük saraylardan biri. Küçük sarayları çoğu yok. Şöyle görüyorsun, sadece sütunları var. Şurada da sütunları var. Çünkü Hristiyanlığa geçiş yaptıktan sonra sadece büyük sarayları tutmuşlar. Hani bizim dinimize bir tek bu büyük olanlar yakışır, diğerleri olmaz vesaire diye küçük sarayları yıkmışlar. Küçük saraylar Hristiyanlığa uygun değil, bizim dinimizin şanına uygun değil diye. Büyükleri de kiliseye çevirmişler. Aslında sarayken bunlar sonra kilise oluyor yani. Hristiyanlar kiliseye çeviriyor ve küçükleri de yıkıyorlar. Böyle bir şey aslında tarihe çok yazık edilmiş. Şimdi şunu da gösteriyorum size. Gördüğünüz üzere bu da bir sarayken kiliseye dönüştürülmüş. Burası da ana meydan. Halk buraya gelip haberleri dinlemek için burada toplanıyormuş. Burada takılıyormuş. Arkadaşlarıyla burada buluşuyormuş.
Harika bir şey. Tabii çoğu şey böyle yıkık gördüğünüz üzere, dediğim nedenlerden dolayı. Evet, sonunda eve geldik. Şimdi bir güzel uyuyacağım. Acayip yoruldum ya. Ama gerçekten çok güzel bir turdu. üç saat kadar. Eğer ilgilenen varsa bu arada linki aşağıya bırakacağım. Roma'ya gelip katılmak isteyen olursa gerçekten tavsiye ederim. Rehber de çok tatlıydı. Çok böyle yardımcıydı. Türkiye'yi de biliyordu. Böyle konuştuk falan filan. Güzeldi yani. Ee, ya rehberli turlara ben çok normalde katılmam. Genelde kendim keşfederim. Hatta siz de gezecekseniz tavsiye olarak ChatGPT bayağı işe yarıyor bu konuda. ChatGPT işte şu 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 aktiviteleri seviyorum, şunu seviyorum. Daha önce şuralara gitmiştim, çok beğendim. Daha önce şuraya gittim, hiç beğenmedim, bana göre değildi. Bunları göz önünde bulundurarak bana Roma, bilmem ne, fark etmez, Paris, bilmem, turu çıkartır mısın? üç günlük diyorsunuz mesela. Söylüyor ve genelde gerçekten güzel oluyor. Google Maps'ten bakarsınız, sonra karar verirsiniz. Ben kendim keşfediyorum genelde. Ama işte böyle tarihini keşfedememiş oluyorsunuz bu sefer. Sadece hani gezmiş, görmüş, işte fotoğraf çekmiş vesaire oluyorsunuz. Ama tarihini öğrenmek için bu rehber işi fena olmadı. Böyle enteresan bilgileri, çünkü çok vakit harcamanız gerekiyordu. Rehber böyle hızlıca size özetlemiş oluyor. O yüzden ikisi de güzel opsiyonlar. Tercihinizi yapmak lazım. Kısa süreniz varsa rehber iyi olabilir. Uzun kalıyorsanız kendiniz keşfedebilirsiniz. Mesela ben New York'u tamamen kendim gezmiştim. Kendim keşfetmiştim. O da çok dolu geçmişti. Güzeldi. Bu da çok güzeldi. Dediğim gibi linkini aşağıda bırakırım. Bu da böyle güzel bir vlog oldu. Burada ne vlogları çektim? New York'u çekmiştim. Başka bir yer çekmiş miydim? Hatırlamıyorum, neyse. Bu arada ben İtalya'ya geldiğimden beri hata diyebilirsiniz. Niye çekmedin diyebilirsiniz ama e, Milano'ya gittim. Floransa'ya gittim. Pisa'ya gittim. Portofino'ya gittim vesaire. Onları çekemedim. <laughs> Çekmedim, bilmiyorum. Neyse, bundan sonrakileri inşallah hep çekeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ben şurada bir güzel uyuyacağım şimdi. <laughs>